Arkadaşlar merhaba. Bugün veri S Q L, M S S Q L veri tabanında e, bir veri tabanının yedeği, backup'ı nasıl alınır onu göstermeye çalışacağım size. Bağlı olduğumuz bir veri tabanımız var. Yazılımcı olmak istiyorum adında bir tane e, database'imiz, veri tabanımız var. Bunun üzerine geliyorum. Tasks kısmından backup'ı seçiyorum. Karşıma otomatik backup çıkıyor. Backup birkaç türlü alınabilir. Full ve differential backup. Differential backup parçalı backup. Önce bir full backup alıyorsunuz. Daha sonra örneğin pazartesi günü full backup aldınız. Salı günü differential dediğiniz zaman sadece e, bu backup, yani pazartesi günkü tam halini aldınız. Salı günü de e, ekle, yeni eklenen bir veri varsa sadece o verilerin backup'ını alan bir backup türüdür. Biz şu anda full backup alacağız. Şunu remove diyorum. E, bunu nereye kaydedeceğimi burada belirtmem gerekiyor. E, dosya dizinim geliyor. Ben burada S Q L yedeklerim diye bir klasör oluşturdum. Bunun ismine de yazılımcı olmak istiyorum e, nokta bak diyorum. Backup bak dosyası olarak yedeğini alabiliriz. OK diyorum. OK diyorum. E, bu backup dosyası için bir ayar daha yapmamız lazım backup alırken. Eğer daha önce alınmış bir backup varsa bunu seçerek üzerine yazabiliriz. E, bunu seçebilirim. Backup'ım doğru alındı mı diye bir verify eder, yani kontrol edebilir. E, şu an seçmiyorum. OK diyorum. E, ufak bir database olduğu için yüzde yüz execute ve şu anda backup'ım alındı. E, dosyayı kontrol edelim. C S Q L yedeklerime giriyorum. Evet, iki nokta yedi megabayt boyutunda e, bak dosyamı oluşturdu. E, başka bir videoda da bu bak dosyasını tekrar nasıl restore edeceğiz, e, onu göstereceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.